Herkese merhabalar. 7. sınıfa giden sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda sizlerle 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın 4. temasında yer alan Kışla İlkyaz isimli dinleme metnimizin sorularını cevaplandıracağız. Haydi başlıyoruz. Önce hazırlık çalışmaları. Mevsimlerin özellikleriyle ilgili bildiklerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Biz sizler için şöyle mevsimler hakkında kısa bir bilgilendirme yaptık. Kış. Aralık, Ocak ve Şubat kış aylarıdır. Kış mevsimi en soğuk mevsimdir. Kar kış mevsiminde yağar. Bu mevsimde tabiat ölmüş gibidir. İlkbahar, Mart, Nisan ve Mayıs ilkbahar aylarıdır. Bu mevsimlerde havalar ısınmaya başlar. Bahar yağmurları ekilen ekinleri ve diğer bitkileri besler. İlkbaharda doğa canlanır. Etraf yemyeşil olur. Yaz, Haziran, Temmuz ve Ağustos yaz aylarıdır. Yaz en sıcak mevsimdir. Bu mevsimde bitkiler olgunlaşır, bolluk, bereket yaşanır. Yaz mevsiminde yağmur çok yağar. Derenin, ırmakların suyu yani çok az yağar pardon. Derelerin, ırmakların suyu azalır, kimisi de kurur. Sonbahar, Eylül, Ekim, Kasım sonbahar aylarıdır. Sonbaharda havalar soğumaya başlar. İnsan ne giyeceğini şaşırır. Kuraklık artar, artık bitmeye, yağmurlar yağmaya başlar. Tarlalara ekinler ekilir diyebiliriz. İkinci sorumuz. Fable türünün özelliklerini sınıfta belirleyiniz, maddeler halinde söyleyiniz demiş. Biz kısaca şöyle 3-5 madde yazdık buraya. Fable, kahramanları insan dışı varlıklar olan küçük hikayelerdir. Hayvan masalı olarak da bilinir. Fable'larda öğreticilik esastır. Sonunda bir ders, öğüt cümlesi yer alır. Hayvanlar aracılığıyla insanların bazı eksik ve kötü özellikleri verilmek istenir. Fable'lar şiir şeklinde de düz yazı şeklinde de olabilir. Fable'larda kişileştirme ve konuşturma sanatına yer verilir dedik. Metnimizi dinledik. Güzelce dinlediniz ve etkinlikleri cevaplandırmaya başlayabiliriz. Dinlediğimiz metinde geçen aşağıdaki kelimeleri ve deyimleri anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Kral kelimesinin anlamı herhangi bir alanda başkalarından üstün, başarılı olan kimse demektir. Kış, Kuzey Yarımküre'de 2022 Aralık 21 Mart tarihleri arasındaki zaman dilimidir. İlk yaz, ilkbahar demektir. Alay etmek, bir kimsenin, bir şeyin, bir durumun gülünç, kusurlu, eksik ve benzeri yönlerini küçümseyerek eğlence konusu yapmak demektir. Yel, rüzgar demek. Sağanak, birdenbire başlayan, genellikle kısa süren şiddetli yağmur. Göze almak, gelebilecek her türlü zararı ve tehlikeyi önceden kabul etmek demek. Bayram etmek de çok sevinmek anlamlarına geliyor.
Dinlediğiniz metinden çıkardığınız sonuç yani ana fikir nedir demiş. İnsanların en sevdiği mevsim ilkbahardır diyebiliriz. Üçüncü etkinliğimiz dinlediğiniz metinde konuşturulan kış ile ilk yazı özellikleri yönünden karşılaştırarak içeriği değerlendiriniz demiş. Kış kendini üstün görmektedir ve ilk yazla alay etmek ister. Aslında ilk yazla ilgili kötü diye saydığı şeyler iyi şeylerdir ama o bunun farkında değildir veya bunu kabullenmek istememektedir. İlk yaz ise işin aslının farkındadır ve gerçekten de insanların çoğu kışı değil ilk yazı sever. Dördüncü etkinliğimiz dinlediğiniz metinde konuşturulan kış ve ilk yazın rollerini sınıfta rol paylaşımı yaparak canlandırınız demiş. Bu sınıf içi bir etkinlik. Bunu size bırakıyoruz. Beşinci etkinliğimiz aşağıdaki cümlede geçen fiillerin anlam özelliklerini yanlarına yazınız demiş. Bakalım, sen bir ortaya çıktın mı kimsenin rahatı kalmıyor. Kalmıyor kelimesi ve çıktın kelimesi, onu çıktın diyemiyoruz. Onu kalmıyor diyemiyoruz. O yüzden durum fiili. İnsanlar da senden kurtuldukları için seviniyorlar. Onu seviniyorlar diyemiyoruz. O yüzden durum fiili. Kimi yola çıkıyor, gemilere biniyor, başkalarını görmeye gidiyor. Gidiyor kelimesi, onu gidiyor diyemiyoruz. Biniyor fiili var, onu biniyor diyemiyoruz. Çıkıyor fiili var, onu çıkıyor diyemiyoruz. Bunların üçü de durum fiilidir. Altıncı etkinliğimiz, seçeceğiniz canlı ya da cansız varlıklardan iki tanesini konuşturarak fabıl türünde bir yazı yazınız. Yazınıza bir başlık koymayı, sonunda okuyucuya bir ders vermeyi unutmayınız demiş. Biz örnek teşkil etmesi açısından şöyle bir metin yazdık bakalım. Kartal ile Serçe. Gökyüzünün pek çok sakini arasında bir kartal ile bir serçe varmış. Serçe kartala aşırı derecede hayranmış ve ona çok özeniyormuş. Onun koca kanatlarını açıp göklerde süzülmesini her defasında hayran hayran izlermiş. En çok yapmak istediği şey de kartal gibi gökyüzünden hızlı bir şekilde suya dalıp suyun içinden bir balığı yemek için avlamakmış. Bunu arkadaşlarına söylediğinde arkadaşları o koca bir kartal, sen zayıf bir serçesin, boyundan büyük işlere kalkışma diyorlarmış. Serçe arkadaşlarının dediklerini dinliyor gibi yapıyormuş ama bunu bir gün mutlaka yapacağına inanıyormuş. Yine bir gün kartal avlanmak için suya dalıp ayaklarında tuttuğu bir balıkla tekrar gökyüzüne yükseliyormuş. Serçe bu defa cesaretini iyice toplamış. Kararlıymış. Gökyüzünde iyice yükselmiş. Arkadaşları niyetini anlamış ve eyvah demişler. Serçe yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş ve olanca hızıyla suya doğru uçmaya başlamış. Büyük bir hızla suya dalmış. Birkaç saniye sonra ayaklarında tuttuğu bir balıkla suyun üstüne çıkmış ama bir türlü yükselemiyormuş. Çünkü balığın ağırlığı serçenin minicik bedenine fazla gelmiş.
Göğe yükseleceğine suya doğru dalmaya başlamış. Önce biraz çırpınmış ama bir süre sonra bu çırpınışlar sona ermiş ve minik serçe suyun içinde boğularak can vermiş. İnsanlar kendilerine bir hedef koyarken her zaman gerçekçi olmalı. Kendi özelliklerinin farkında olmalıdır. Yoksa bu hedeflerini gerçekleştirmeye çalışırken olumsuz sonuçlarla karşılaşabilirler dedik. Tamam. Sevgili gençler, bir metnimizin de etkinliklerini cevaplandırmış olduk. Umarım faydalı olmuşuzdur. Ne yapıyoruz? Tabii ki abone oluyoruz. Kalın sağlıcakla.